Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ö harfi sonuna kadar dikte çalışması yapacağız. Ben sizin için Ö harfi ile ilgili cümleleri okuyacağım. Sizler de tekrar tekrar dinleyeceksiniz. Sonra bir kere daha videoyu dinlerken benim söylediğim kelimeleri ve cümleleri defterinize ekrana bakmadan yazacaksınız. Ö harfi sonuna kadar bol bol ses, hece, kelime ve cümle çalışması yaparak Ö harfini pekiştirmelisiniz. Verdiğimiz harfleri iyice pekiştirmeden, öğrenmeden, çalışma yapmadan diğer harfe geçtiğinizde eksik bilgileriniz olur. Okuma yazma sürecinde bol bol okuma yaparak ancak bu süreci başarılı atlatabiliriz. Okuma ve yazma yapacağız. Haydi o zaman başlayalım. Ömer, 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 örtü, ört, Ömer, örtü, ört. Önal, Önal, kömür, elleme. Önal, kömür, elleme. Önsel, önsel, al, önlük, tak. Önsel, al, önlük, tak. Ömür, sırana otur. Ömür, sırana otur. Ökmen, keklik öttü. Ökmen, keklik öttü. Köksal, kötü olma. Köksal, kötü olma. Önsal, öne atla. Önsal, öne atla. Öner, öksürük tuttu. Öner, öksürük tuttu. Ömer, okul törenine katıl. Ömer, okul törenine katıl. Önal, örnek önlem al. Önal, örnek önlem al. Evet arkadaşlar, burada kurduğumuz cümleleri sizler de defterinize yazmayı ihmal etmeyin. Şu ana kadar öğrendiğimiz harfleri lütfen kelime ve cümle çalışması yaparak pekiştirin. Şimdi ise sıra örnek yorumda.
Yıldız yorumda, yıldız yorumu söylüyorum. Yorumlar kısmına mutlaka bu yorumu yazmayı unutmayın. Ve yarın yeni dikte çalışmamız sizlerle olacak. Yarınki dikte çalışmamızı da mutlaka izleyin. Şimdi örnek yorumumuz, yıldız yorumumuz nedir? Hemen söylüyorum. Örnek önlemler olsun. Örnek önlemler olsun. Bizim yıldız yorum yıldız yorum sorumuz. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.